Arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar onuncu sınıfla ilgili arkadaşlar kırılmaya yine devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Sevgili gençler, e, biliyorsunuz onuncu sınıfta ikinci optik konusunu işliyoruz. Optik dediğimiz olay ne? Işığın saydam ortamlardaki davranışlarını inceleyen fiziğin bir alt alanıydı. Dolayısıyla arkadaşlar bu şeyleri görürken değil mi? Ne yaptık? Gölge, yarı gölge, ışığın doğrusal yolla yayılması. Ondan sonra yansıma olayları değil mi? Düz aynada görüntü oluşumu, yansıma olayı falan. <clears throat> Sonra küresel aynalar dedik. Küresel aynalarda değil mi? Işınlar dedik, yansır. Yansıma olayı yine yansıma kanunlarına göre ne yapar? Gerçekleşir. Yansıma olayları ışığın rengine niye bağlı değildi. Dolayısıyla çukur ve tümsek aynalarda özel ışınlar vardı. Bu özel ışınları ne yapmamız gerekiyor? İyi bilmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla bunları yaparken değil mi? Tümsek aynada cisim nerede olursa olsun sonsuz uzaklık hariç sevgili arkadaşlar, tümsek aynada cismin görüntüsü daima odakla ayna arasında düz zahiri cisimden küçük olarak ne yapıyordu? Oluşuyordu tümsek aynada. Evet, tümsek aynada görüş alanı daha büyüktü. Çünkü tümsek ayna ışığı dağıtıyor. Yansıyan ışınlar arasında kalan bölgeyi biz ne diyoruz? Görüş alanı. Çukur aynada ise değil mi? Cismin bulunduğu yer ve duruma göre ne yapıyordu arkadaşlar? Görüntünün yeri değişebiliyordu. Eğer cisim odakla ayna arasında ise görüntü ayna gerisinde düz zahiri cisimden büyük olarak ne yapıyor? Oluşuyordu. Diğer durumlarda odak da dışında ise arkadaşlar, yani uzaklığı odak uzaklığından büyükse artık burada odakla merkez arasındaysa görüntü merkez dışında ne yapıyordu arkadaşlar? Oluşuyordu. Cisim merkez dışındaysa görüntü ne oluyordu? Odakla merkez arasında cisme göre ters, cisimden büyük. Yani burada hangi uzaklık büyükse onun asal ekseni uzaklığı boyu neydi arkadaşlar? Daha büyüktü. Dolayısıyla arkadaşlar bu yansıma olayında ışığın rengi önemli değildir demiştik. Dolayısıyla ondan sonra bir kırılma olayı demiştik değil mi arkadaşlar? Kırılma dediğimiz zaman ışığın farklı ortamlarda yayılırken arkadaşlar doğrultu değiştirmesini ne diyorduk arkadaşlar? Kırılma olarak ifade ediyorduk değil mi arkadaşlar? Yani farklı bir ortam dedik. Bakın X ortamı, Y ortamı diyelim değil mi? Bir ışın geldi. Bu ara kesit ayrıcı yüzey ve dik olan bir normal. Dolayısıyla farklı ortam değil mi? Ne yapıyorduk? Tek renkli bir ışın geldiği zaman değil mi? Geliyor. Eğer bu ışın normale yaklaşarak kırıyorsa şu açıya gelme açısı, buraya kırılan ışının normale yapmış olduğu ya da R açısına ne diyoruz? Kırılma açısı diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla ışın bu şekilde bir yol izlemişse sevgili arkadaşlar değil mi? Bakın normale yaklaşarak kırıldıysa ışık kırılma öncesi küçük ortamdan büyük ortama geçmiş diye ne yapıyorduk?
Söyleyebiliyorduk. Dolayısıyla burada eğer ışın arkadaşlar bakın şu şekilde bir yol izlemişse bakın ok yönünde bir yol çiziyorum bakın şu bir yolu, yolu izlemişse diyelim bu şekilde ne diyorduk? Kırılma indisi küçük ortamdan büyük ortama geçmiş. Eğer hiçbir doğrultu değiştirmediyse şu iki nolu yolunu izlemişse demek ki X ve Y ortamının kırılma indisleri ne diyoruz? Eşittir diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde eğer ışık geldi, normalden uzaklaşarak kırıldı. üç nolu yolu izledi. Yani burada kırılma açısı gelme açısından büyük. Burada gelme açısıyla R açısı birbirine eşit. Burada R açısı ne? Gelme açısından ne? Küçük arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir durum varsa bu durumda da nedir? Işık kırılma indisi büyük ortamdan küçük ortama geçmiş diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyorduk arkadaşlar. Bunlar ortamların özelliğine bağlı olarak değişim. Ve kırılma olayında şunu da ifade etmiştik. Işığın rengi önemliydi. Dolayısıyla ışığın izlediği yol ortamların kırılma indislerine, ışığın rengine, gelme açısına bağlı olarak ne yapıyor arkadaşlar? Değişebiliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir de bilgi vermiştik değil mi? Işık kırılma indisi küçük ortamdan kırılma indisi büyük olan ortama her şart ve koşulda geçer. Tamam, geçer. Ama ışık kırılma indisi büyük ortamdan, değil mi? Bak söylüyorum bir de, kırılma indisi büyük ortamdan kırılma indisi küçük olan ortama her şart ve durumda geçemez. Burada özel bir sınır durum var değil mi? Sınır açısı. Kırılma açısının doksan derece olduğu durum. Dolayısıyla o ne diyorduk? Sınır açısı. Dolayısıyla eğer ışığın gelme açısı arkadaşlar değil mi? Kabaca hatırlatma anlamında bir bilgi olarak söyleyelim değil mi? Aldık. Dolayısıyla arkadaşlar ne yaptık? Bir ışını gönderdik, geldi. Değil mi? Şu andaki gelme açısı mesela şu doksan derece olduğu açı, şu açıya ne diyoruz? Sınır açısı olarak ifade ediyordu. Dolayısıyla ışığın eğer gelme açısı bu açıdan küçükse ne yapıyordu? Diğer ortama geçiyor. Normalden uzaklaşarak ne yapıyordu? Gidiyordu arkadaşlar değil mi? Buraya R dedik. R büyük I dedik. Ve burada I açısı sınır açısından ne arkadaşlar? Küçüktü. Ha. Eğer gelme açısı sınır açısını ise neydi? Camdan havaya geçişte sınır açısı mesela kırk iki derece. Ne yapıyor? Kırılma açısı doksan derece oluyor. iki yüzü yalayarak ne yapıyor? Gidiyor. Eğer gelme açısı sınır açısından büyükse Bir sefer ne diyoruz arkadaşlar? Yansıma kanunlarına uyarak ne yapıyor? Yansıyordu. Dolayısıyla buraya I üstü I eşittir. I üstü açısı. Burada da I açısı gelme açısı ne? Sınır açısından I iki diyelim. Buna da I bir diyelim arkadaşlar. Sınır açısından büyükse diğer ortama ne yapamıyor? Geçemiyor. Buraya A ortamı dedik. Buraya B ortamının kırılma indisi. Yani bu durumlar kırılma indisinin diğer ortamdan büyük olduğu zaman geçerli olan bir durum bu. Değil mi arkadaşlar? Bu olay sınır açısı ortamların kırılma indisine ve ışın rengine neydi? Bağlıydı arkadaşlar. Değil mi? Ve dolayısıyla Snell bağıntımız vardı değil mi? Yazdığımız zaman ne diyorduk mesela? N X ortamı çarpı ne diyelim? Sinüs I dedik. Eşittir ne diyorum? Y ortamına geçmiş. Buradan da ne dedik mesela? Sinüs R olarak ne yapmıştık? İfade etmiştik. Dolayısıyla bu bağıntıyla baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, ortamın açıyla arkadaşlar değil mi? Kırılma indisi ters orantılıydı. Burada gelme açısı artarsa nedir? Şu R açısı artar. Dolayısıyla bu kırılma indisi dediğimiz olaylar maddelerin yapısal özelliğine bağlı olarak ne yapıyorduk? İfade ediyorduk. Bu kırılma indisi açıya falan bağlı olarak değişmez. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu ifadeyi ifade ettikten sonra arkadaşlar şöyle bir olay var. Cam mesela prizmalar falan var, tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla prizmalara falan ışın geldiği zaman arkadaşlar ee, ne yapar? Kırılma durumlarını artık aynı geçişlerdeki gibi sınır açısı, küçük, büyük gelme açılarına göre izleyiciye yollar ne yapar arkadaşlar? Değişir. Mesela saydam plastik yapılmış veya camdan yapılmış şekildeki gördüğünüz gibi arkadaşlar hep ikizkenar bir prizma veya tam yansımalı prizma. Yani konu başlığımı prizmalar olarak atabilirim. Prizmalar sevgili arkadaşlar bakın. Prizmalar. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar burada bir şey anlatırken önce önce arkadaşlar tek renkli ışın gönderiyorum. Çünkü kırılmada renk önemli. Bir de şu arkadaşlar değil mi? Kırılma olayında bir ışın ayrıcı yüzeye dik gelirse arkadaşlar diğer ortama geçer, doğrultusunu değiştirmez. Ayrıcı çizgiye yüzeye dik olarak gelirse ne yapar? Doğrultusunu değiştirmez. Doğrudan yolla devam eder. Ama ortalama hızı falan ne yapar? Değişir. Değil mi? Çok yoğun ortamda ortalama hız azalır. Dolayısıyla arkadaşlar ikizkenar bir prizma. Kenarları kırk beş derece köşeler dik. Dolayısıyla bir ışın gönderdim. Bakın arkadaşlar ne yapmış? Dik gelmiş. Dolayısıyla dik geldiği için sevgili arkadaşlar bakın.
Gelir, bu buradan geldi. Şimdi buraya geldi. Ne yapacak? Değil mi? Ne yapacak şimdi? Buraya geldiği zaman sevgili arkadaşlar hemen buraya yüzeyin bir normalle çiziyorum. Normalde yüzeye dik olan, doğru bak, dik çizdim. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacak burada? Şimdi aldığım zaman burası da doksan derece değil mi? Arkadaşlar burası kaç? kırk beş derece. Burası kaç derece? Dolayısıyla arkadaşlar burada kaç? kırk beş derece. Şimdi bu camsa, yani cam. Burada ne? Hava. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi camdan havaya geçen bir ışın için sınır açısı kırk iki derece ise arkadaşlar kırk beş derece kırk iki dereceden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Ha, o zaman ne yapar arkadaşlar? Benim bu ışının tam yansıma yaparak diğer ortam burada dik olduğu için yoluna diğer ortama geçemez. Yoluna ne yapar arkadaşlar? Devam eder. Ama bu açı geldi. Bakın. Geldi. Bana bir bilgi verilmediyse bakın. Arkadaşlar geldi. Dolayısıyla geldi arkadaşlar, tam açı belli değil. Bana sınır açısı falan belli değil. Bilgi verilmemiş. Dolayısıyla şu geldi tek renkli bir ışın arkadaşlar ne yapar gibi bir durumla meydana geldiğimiz zaman üç olasılık durum var arkadaşlar. Bakın şu açıyı bilmiyorum. Sınır açısından büyük mü küçük mü onu bilmiyorum. Dolayısıyla hemen şunu söylüyorum. Bu şuraya gelme açısı iyidir. Dolayısıyla bu cam. Burada da hava demeyelim ama genel başka bir X ortam var mesela. X ortamı. Tamam mı? Eğer bu bakın burada eğer I açısı arkadaşlar sınır açısından küçükse ışın diğer ortama geçer. Normalden uzaklaşarak ne yapar arkadaşlar? Kırılır. Yani şu teta açısı yine nedir arkadaşlar? Sapma açısı arkadaşlar. Bu teta nedir? Sapma açısı doğrultusundaki değişim. Dolayısıyla ne yapar? Bir yolunu izler. Yani hani arkadaşlar I açısı sınır açısından küçükse diğer ortama geçiyor ve normalden şey yaparak doğrultusundan ne yapıyor? Sapıyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Bir nolu yolu ne yapıyor arkadaşlar? İzliyor. E, sevgili arkadaşlar, gelme açısı I açısı sınır açısına eşitse arkadaşlar bakın I açısı sınır açısına eşitse bu sefer iki yüzeyi yalayarak iki nolu yolu ne yapıyor arkadaşlar? İzliyor. Dolayısıyla arkadaşlar geldik. I açısı sınır açısından büyükse bakın şu üç nolu yolu çiziyorum. I açısı sınır açısından büyükse arkadaşlar böyle bir durumda üç nolu ne yapar? Yolu izler. Dolayısıyla bana bir sınır açısı herhangi bir bilgi verilmediği zaman arkadaşlar Bu gelen I ışını, I ışını sevgili arkadaşlar ne yapar? bir, iki, üç nolu yollarının hepsini ne yapabilir? İzleyebilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu prizmalarda arkadaşlar tanımlarken hani kesiti ikizkenar dik üçgen şeklinde olan prizmalara tam yansımalı prizmalar olarak ifade edilir sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Farklı bir cisim şey çizeceğim şimdi. Bakın. Bakın şu gördüğünüz cam bir küre. Bakın. Bura merkez. Tamam mı arkadaşlar? Merkez. Dolayısıyla bunun bir yarıçapı var. Değil mi? Aldım bakın yarıçap. Dolayısıyla arkadaşlar küre yüzeyine teğet olan bir doğruya merkezden inen doğru nedir? Diktir arkadaşlar. Bu bir T. Dolayısıyla değil mi? Burada bir teğet çiziyorum. Bakın A noktasına T. Dolayısıyla arkadaşlar eğer bir ışın küresel bir saydam cam, cam arkadaşlar bakın. Eğer bu küre üzerine bakın ışın dik gelirse şu şekilde geliyor bir ışın. Bakın geldi. Bu sefer arkadaşlar küre merkezinden geçen doğru bu yüzeyin normalidir arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Merkezden geçen doğru aynı zamanda bir normaldir. Yani gelen bu ışın rengi ne olursa olsun artık ne yapacak? Aynı merkezden geçecek şekilde doğrultusunu değiştirmeden yoluna ne yapar arkadaşlar? Devam eder. Tamam mı arkadaşlar? Bu cam küre. Dolayısıyla arkadaşlar bu aynı bu yani yüzeye dik gelme durumu gibi. Bura cam küre. Dolayısıyla ışın bakın arkadaşlar ışın. Dolayısıyla eğer şu şekilde geldi bakın. Değil mi? Geldi. Bak ışın geldi. Bu I bir ışın olsun. Bu da I iki ışın olsun. Bak geldi. <clears throat> Geldi. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Bakın. Şu gelme açısı bu doğrultu aynı zamanda merkezden geçen doğru ne? Normal. Ne yapacak bu ışın? Normale yaklaşarak kırılacak ve kırıldı. Bakın şu noktaya geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Normale yaklaşarak bak şura kırılma açısı. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla şuraya geldi. Buraya geldikten sonra demiş şurayı yüz yirmi derece aldım. Dolayısıyla şu karşılıklı kenarlar eşit olduğu için ben şuraya da R açısı olarak ne yapabilirim? İfade edebilirim. Şu açıda ne? R açısı. Demek ki şu kenarlar eşit bakın. Eşit. Dolayısıyla burada ışın. İyi bakın sevgili arkadaşlar. Eğer R açısı normal sınır açısından küçükse ne yapacak? Normalden uzaklaşarak bu yolu ne yapacak arkadaşlar? İzleyecek. Bir nolu yolu izleyecek. Dolayısıyla R açısı sınır açısına eşitse bakın. Ne yapacak? Kırılma açısı doksan derece olacak. İki nolu yolu ne yapacak? İzleyecek. Tamam mı arkadaşlar? Eğer bu R açısı sınır açısına eşitse tam yansıma yaparak şu R açısı yansıma kanunlarına uyarak yansıyacak. Sınır açısından büyükse arkadaşlar üç yollu cam kürede ne yapacak arkadaşlar? İzleyecek. Tamam mı arkadaşlar? Yani küresel bir cam yüzeyde ışığın izleyeceği yok. Bakın eğer şöyle bir küreyi çizersem sevgili arkadaşlar bakın. Şu şekilde bir küre aldım. Bak yarım cam küre. Dikkat edin. Şuraya yine merkez. Tamam mı? Merkezden geçen doğrular nedir? Bu yüzeyin normalidir sevgili arkadaşlar. Normalleridir. Yani şuralar diktir sevgili arkadaşlar. Dik. Normal. Dolayısıyla bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bir ışın geldi. Tamam mı arkadaşlar? Şurayı şey yapayım. Dolayısıyla ışın geldi arkadaşlar. Şimdi bura bir düzlem bakın. Bura bir düzlem. Arkadaşlar bura bir düzlem. Dolayısıyla düzlem olduğu için arkadaşlar pardon özür dilerim. Şimdi N harfini siliyorum. Buranı, bu da normal olmaz. Bakın küresel yüzey şunlar normal, tamam mı arkadaşlar bakın. Şunlar nedir? Normaldir. Bu küre yüzeyinin normali nedir arkadaşlar? İşte yüzey düzlem olduğu için normali nedir? Yüzeye diktir. Tamam mı arkadaşlar? Ha, yüzeye normali nedir? Bu şekilde diktir. Dolayısıyla bu çizdiklerim şunlar normal değil. Tamam mı arkadaşlar? Zaman süreç içerisindeki bir gerilimden kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla bakın arkadaşlar. Işın geldi. Tamam mı arkadaşlar? Geldi. Dolayısıyla bu, bu ışının gelme açısı ne? Şu. Aldım bak şurası. Ne yapacak? Normalde ya bak çizdim normal doğrusu bak şu merkezden geçiyor. Değil mi? Şu şekilde kırılacak bak kırıldı. Normale yaklaşarak kırıldı. Buraya geldiği zaman nereden geliyor? Merkezden geliyor. Bak buradan buraya geçişte kırılmaya uğramayacak. Aynen yoluna ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek. Tamam mı arkadaşlar? Bak düzlem yüzey, buraya küresel yüzey kırılmadan ne yapacak? Yoluna devam edecek sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar yine bu prizmalarda arkadaşlar ışın iki üç defa tam yansıma, iki defa falan değişik şekilde tam yansımalar yapabilir. Mesela bakın bir prizma aldım. Bakın sevgili arkadaşlar. Aldım şu şekilde bir prizma görüyorsunuz. Bakın ikizkenar aldım. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Şu şekilde bir iki, iki tane prizma çizdim. Bakın. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bu prizmada ben şu cismini aldım. Şöyle bir cisim. Bakın bu gibi şeylerde arkadaşlar tek bir ışın göndererek bunun görüntülerini elde edebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaptım? Bak geliyor, dik geldi. Dolayısıyla camdan havaya geçiş açısı kırk iki derece. Ne yaptı? Geldi buradan yansıdı. Buraya kırk beş derece. Dolayısıyla şu açı ne? kırk beş derece. kırk iki dereceden büyük. Dolayısıyla ne yaptı? Geldi buraya bakın. Buraya geçiyor. Dolayısıyla buradan da tekrar şöyle geçti. Dolayısıyla ben B noktasının görüntüsünü bu şekilde bu noktada ne yaptım? Elde ettim.
Bakın A noktası diyelim şuraya bak. Buradan çiziyorum arkadaşlar. Aldım. A geliyor buraya geldi. Bakın arkadaşlar. Buradan da ne yaptı? Yansıdı. Bakın buradan da ne yaptı? Şurada da A üstü görüntüsünü ne yaparım? Elde etmiş olurum. Bakın iki tane tam yansımalı prizma. A B cisminin bu şekilde görüntüsünü ne yapıyorum? Elde ediyor. Burada arkadaşlar cisim ve görüntünün boyları birbirine eşittir. Dolayısıyla ters bir görüntüyü ne yapmış oluyorum? Elde etmiş oluyorum. Sevgili arkadaşlar işte bu tam yansımalı prizmalar arkadaşlar günümüz şartlarında dürbün, projeksiyon makineleri ve periskopta kullanılır arkadaşlar. Hani gemilerde falan, yani periskop direkt görmediğimiz cisimleri bize görmemizi sağlar kapalı ortamlarda bulunduğumuz zaman. Dolayısıyla dürbün, projeksiyon makinesi ve periskopta arkadaşlar tam yansımalı prizmalar ne yapar arkadaşlar? Kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde şey yaptıktan sonra yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar ışık farklı saydam ortamlarda ilerken doğrultu değiştirmesi dediğimiz bir olay var. Bakın arkadaşlar. Burada bir X ortamı var arkadaşlar. Bu cam olur, su olur. Yani saydam bir madde. Buranı hava arkadaşlar. Hava ortamı olsun. Yani M bir kırılma indisli ortam olsun. Burada bir hava ortamı. Sevgili arkadaşlar yine burada ışık farklı ortamlardan geçiş yaparken kaymalar yapar. Doğrultusunda kaymalar meydana gelir. Dolayısıyla <clears throat> bu şu ortamı arkadaşlar bakın arkadaşlar X ortamı arkadaşlar X dedim. Şöyle X ortamı ortamın kalınlığı diyorum, tamam mı? Ortamın kalınlığı. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bir ışın gönderdik. Bakın ışın gönder, yani ışığın paralel kayması. Bu yüzeylerin normali. Bakın şu şekilde bir ışın geldi. Tamam mı arkadaşlar? Işın geldi. Bu ışın ne yapıyor arkadaşlar? Dolayısıyla buradan X ortamı dedik arkadaşlar. Bu ortamın kırılma indisinden nedir? Büyük. En havadan büyük. Ne yapacak? Normale yaklaşarak kırıldı. Tekrar kırıldıktan sonra arkadaşlar ne yaptı? Buraya geldi. Buradan da ne yaptı? Şu şekilde yoluna devam etti. Bak normalden uzaklaşarak kırıldı. Buraya I açısı dedim. Buraya R bir açısı dedim. Bakın bu birinci ara kesit ayrıcı yüzey diyorum. Burası ikinci ara kesit ayrıcı yüzey. Dolayısıyla arkadaşlar şu açıya da ne dedim? R iki bakın. Şurası da R bir, bura R iki. Buradan da ne oldu arkadaşlar? E üç açısı olarak ne yaptı? Yoluna devam etti. Dolayısıyla şu gelme açısı I bir dedim. Bakın. Buraya da I üç demeyelim, I iki diyelim arkadaşlar dedik. Dolayısıyla bakın gelmiş kırılarak yolunu izlemiş ışın. Dolayısıyla bak girişteki ilk doğrultusunu çiziyorum arkadaşlar. Bak doğrultuyu çizdim. Aa, çizdiğim zaman arkadaşlar ne yapmış? G kadar kayma yapmış doğrultusunda.
Ne yapmış? D kadar kayma yapmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu kayma miktarı dediğimiz zaman arkadaşlar kayma miktarı. Bakın burada bak birinci ara kesit için Snell bağıntısı yazdığım zaman ne diyorum? N hava bak gelme açısı sinüs i eşittir N X çarpı sinüs R bir yazdım. Arkadaşlar şura paralel. O zaman paralel olunca bu R bir açısıyla R iki açısı nedir arkadaşlar? Eşit. <clears throat> O zaman bak ikinci yüzey için yazdım. Bu birinci yüzey. İkinci yüzey için yazdığım zaman arkadaşlar ne diyorum? Bakın. N X ortamı gelme açısı burada R iki. Ne oldu? Hava ortamına çıktı. Çarpı ne dedim? Sinüs I bir olarak ne yaptım? Yazdım. Bak şu iki değer aynı. Bu iki değer aynı olduğu zaman arkadaşlar ben direkt o zaman şöyle bir şey yazabilir miyim? N hava bakın. Geldi ortam. Sinüs I eşittir arkadaşlar. Diğer ortam N hava çarpı sinüs I iki. Dolayısıyla bakın şu kırılma indisleri aynı. E, o zaman arkadaşlar şu iki açı nedir? Birbirine eşit. Yani I bir açısıyla I iki açısı ne? Birbirine eşit. Dolayısıyla ışın ne yapmış? Bir kayma yapmış. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar yapmış olduğu bir kayma miktarını düzenlemeler yapıldığı zaman sevgili arkadaşlar düzenlemeler yapıldığı zaman bu kayma miktarı sevgili arkadaşlar hemen ortamın kalınlığı, X kalınlığı, gelme açısı, tamam mı arkadaşlar? X ortamın kalınlığı, gelme açısı ve arkadaşlar kırılma açılarına bağlı olarak ne yapar arkadaşlar? Değişir. Dolayısıyla ve aynı zamanda bu kayma miktarı ışığın rengine de nedir arkadaşlar? Bağlıdır. Dolayısıyla düzenlemeler yaptığı zaman kayma miktarını veren bir bağıntıyı arkadaşlar şu bağıntıyla da ifade edilebilir. Deriz ki ortamın kalınlığı bakın sinüs i eksi r bakın böyle kosinüs r bağıntısıyla düzenleme yapılırsa şu bağıntıyla kayma miktarı arkadaşlar bulunur. Dolayısıyla burada x gelme açısı ve ortamın kırılma indisi arttıkça arkadaşlar sapma miktarı D değeri ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani o zaman X ortamının kırılma indisi, gelme açısı ve X ortamın kalınlığı arttıkça bu sapma miktarı artar sevgili arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. E B A T V'yi takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.